Herkese merhaba. Bugün pijama takımı dikelim. Biraz farklılıklar yaptım. Umarım beğenirsiniz. Ee, erkek yaka pijama takımının alt pijamasını e, bu şekilde kesiyorum. Temel kalıbın üstünü kullandım. Ee, yan e, bel oyuntusunu çok fazla vermedim. Dikiş payı vererek kestim. Koldan e, kol uçlarını, yani bilek kısmından biraz aldım. Yaka kısmını verevden kesiyorum kumaşı. iki buçuk santimden toplamda beş santim eninde ve yaka ölçüsünde bu şekilde kestim. İkiye katlayıp ütüledim ve overlock geçiyorum. Daha önce birçok kez anlattım. Sayfamdan detaylı bakabilirsiniz. Bu şekilde kenar e, o overlock e, dikişini temizlemek için arka e, kısmını pamuk şerit kullanıyorum. Öncelikle e, dikiş payına bu şekilde bir tarafını dikiyorum, üst tarafı, ve tekrar yatırıp alt kısmından dikiş gidiyorum pamuk şeridin ve temizlenmiş oluyor. Arka görüntüsü de bu şekilde. Punch e, denedik Buğrahan'la. Biraz eğlenceli, güzel geçti. Hoşuma da gitti. E, kırlent falan yapacağım ama ilk kez denediğim için çok olmadı. Ama yine de güzel. Eğlenceli. Herkese tavsiye ederim. Bu şekilde kenarını da temizledim.